Recep, kavga etme benimle bak. Ayşeler, Sevdalar benim olsun, gerisi hep senin olsun, he? O gerisi hep senin olacak da. Recep, işlerim biraz hafiflesin, seni götüreceğim pazara. Kaçap bitti Murat Haberal'ın berberine. Güzel, a böyle sakallarını bırakacağım. Çakırlarını düzelttireceğim. Ben geçen gittim, bir tıraş oldum. Yarım saat bana kaynanasını anlattı. Dünya bir tarafa diyor, kaynanan bir tarafa diyor. Bir kaynanadan güldüm diyor bu dünyada diyor. Rize Aşıklar Köyü'ne enişte olmuş. Anlat, anlat. Orada dedim, bu nasıl kaynanadı dedim ya. Herkes kaynanasını böyle sevmez. Yok ya diyor. Anam gibiydi diyor. Anam, anam. Anan nasıldı dedim. Anam da çok iyiydi de dedi. Kaynanam bambaşka dedi ya. Ama ben de diyor enişteyim be diyor. Yalanım olmaz, dolanım olmaz. Hovardalık yok, bir şey yok. İşten eve, evden işe. Allah herkese öyle kaynana nasip etsin. Ben bilmem yani, o kadar methetti, o kadar methetti. Dedim, kaynatan nasıl dedim. Onu da dedi, bir daha geldiğinde tıraş olurken anlatırım dedi. Bakacağım, bir daha gittiğimde de kaynatasını anlatacak. Bir dahakine seni de getireceğim. Tut oğlum.